Herkese merhabalar. Sıralı maçtayım. Sola girdim. Ee, Helcurt oynayacağım. En son geçtiğimiz cuma atmamışım Helcurt videosu. Unutmuşum ya. Birkaç kişi uyarınca fark ettim ben de. Hemen atayım dedim devamında. Valir solo. Hmm. Peki. Dikkatli oynamamız lazım. Franco, Jav falan tehlikeli pikler. Her şey başımıza gelebilir. Şimdi dırdırı kesip oyuna bakalım. Kanka sen cidden Valir'le onu mu almaya çalışıyorsun ya? İki tane saflaştırıları var. Girme kanka girme. Bekle bir tur. Bir tur bekle, sakin ol.
Enemy missing.
Oğlum kaç kişisiniz lan? Beş kişiler mi burada? Yok dört kişilermiş.
Well played.
Canı öyle boş açarsan orada keserler adamlar. Kesebilir miyiz bilmiyorum. Burada şu an boşa durmayın. Burada şu an boşa durmayın gençler. Hadi. Hadi abim. Hadi abim. Hadi abim yaylanın buradan.
Sorry.
Hadi canlarım benim, bir tanelerim. Gidin işinizi yapın üst lane'de, mid lane'de, her neyde yapıyorsanız. Bunu alabilir miyim tek başıma? Deneyeceğim. Alamasam da bunlara da yedirmem. Aha. Gir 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 gir. Şuna vurur musun? Buna vurur musun? Dur bunun yanında. Herifin Q'su yok. Bunu aldık.
You have slain an enemy. An ally has
Ya Valir. Ya Valir gördükçe aklıma takımıma gelen on dört on beş defa ölen Valir geliyor. Çıldırıyorum be. Kimi Valir'lerde var ki herifler oyun taşıyorlar maşallah.
Initiate retreat.
Yukarıda neler oluyor? Şuraya hemen geçelim. Yükü burada harcamayacağım. Red buff tam denk gelir abi. Al, al, al. Altında bir buçuk K olmuş, olmuşum. bin altı yüz ellideyim. Carry yine sıkıntı bak. Carry'ler bir, bir kemer bir kanat çıktı mı ölmüyorlar. Helcurt'a ve suikastçilere karşı. Hem zırh alıyorlar hem canı azaldı mı hasar azaltması alıyorlar.
Turtle resurrecting soon. Enemy missing.
Kesemiyorsun bu sefer çarları. Kuzenim bağırıyor yine, deli ya. Harbi deli. Görüş olsa gireceğim de.
Initiate retreat. Enemy missing.
Bu ne yapıyor? Veli de almışlar mıdır?
Enemy missing.
Yavrum sen bir yat aşağı yeter de.
Enemy missing.
Fazla şımar. Kes şurayı. Çıkacağım. Durmaya gerek yok. Aa yok. Aslında varmış ya o. Alırdık lan kuleyi.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Neyse şimdi alırız. Valeri gelecek ve Valeri bu sefer saflaştırıyor. Burayı hemen itip o çime yetişirsem hem burayı alırım, hem üzerine Valeri keserim, hem kuleyi alırım, bir de yengeci alırım.
Enemy missing.
Oh! Tadından yenmez de.
Double kill. Enemy has been slain.
Sen orada az bekle bakayım genç adam.
Backup. Ally has been slain.
Neredesin sen?
Retreat.
Umarım beyaz atmışsındır.
Sorry.
Bizimkiler düşürmüş Javla Loli'yi. Keri'yi düşürün arkadaşlar. Keri'yi.
Request backup.
Keri'nin düşmesi lazım. Bırakın Javla Loli'yi falan. Buff bitiyor. Şu kuleyi alırız bu sefer. Üstte ismimiz gözüksün.
You destroyed a turret. An ally has slain the turtle. Killing spree.
Hemen buff'a dönüyorum. Dikkatli oynamam lazım ve oyundan düşmemem lazım kesinlikle. O, o carry her zaman sıkıntıdır abicim.
Enemy missing.
Şu üç mid A D C metası ne zaman gidecek merak ediyorum. Şu red buff'ın değişeceğine dair söylemler aldım ama doğru mu değil mi bilmiyorum. İkisi de, ikisi de tekrar blue buff olacakmış falan.
Sorry.
O tarz şeyler. Ha, bu da benim gibi şanssız gariban.
Attack! Mega kill!
<laughs> Üzüldüm lan. <laughs> Normalde öyle şeylere ben kafa atardım ama bu sefer başkaları attı kafayı. Kardeşim.
Wait.
Nesillerce seni hop iade edeceğiz. Çık. Şunu alalım. Geride saflaştır var mıdır acaba? Girmek istiyorum ama ve lakin bilemiyorum. Şöyle hepsi hepiciğine vuralım. Hepiciğine. Mid kulemiz gidiyor. Gitmesin. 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 Ayakkabıyı artık tamamlayalım mı? Önce umutsuzluğu bitirelim. Hemen peşine ayakkabıyı tamamlayacağız zaten. Ayakkabıyı ne yapsak diye düşünüyorum. Saldırı hızı mı, bekleme süresi mi, büyü direnci mi? Ama bekleme süresi yaparım gibi. Şimdi fight ayakkabıyı biraz daha bekleteceğim. Oyunun gidişatına bağlı olarak yapacağım. Eğer çok fazla içeri gömülmezlerse, yani çok, çok ezmezsek e, çıkarım bekleme süresini. Ama çok kule altına girerlerse ulti bir işime yaramayacağı için ayakkabıyı farklı bir şey yaparız.
Wait for me.
Hareket hızı bile yapabilirim. Hemen şu an ayakkabıya yönel yönelmeyeceğim o yüzden.
Turtle resurrecting soon.
Ben savaşı yapacağım.
An enemy has been slain.
Mid'deki fight'ı görüyorum ama Kendi oyun mantığı dışıma çıktığım zaman bu sefer biliyorum abi. Hocanla ne bekliyorsun ki burada? Onu anlamadım yani. Keri gelse de Keri'yi de teklesem.
Thank you.
Hıt, hıttır, hıt.
You destroyed a turret.
Gel gel yanaş bir yanaş. Helcurt Reis yargıyı dağıtıyor. Karşının blue'sunu almışım. Kend, onu red buff'ım sanıyorum bu arada. Yalnız Kufra'yı galiba harcadılar. Keri onu oradan salmaz. Abi Keri çok iyi ya.
Ally has slain the turtle.
Şu red buff bütün oyunun düzenini değiştirdi sezonlardır. Mahvetti ya. İki yıl boyunca oyunda hiç A D C piklenmedi. Şimdi A D C'siz maç yok. Bot lane'de yine güçsüzler de üç mid de çok güçlüler.
Request backup.
Bas saflaştırını. Ey kardeşim. Aha! Allah'ım ne yaptım ben? Hii! Kör oldum.
Sorry. Well played.
Kör oldum. Neredeyim? Kör oldum, göremiyorum. Ayva yedik.
Kill.
Bütün global player'lar şimdi saldıracak bu şeyde. <laughs> Yorumlarda.
Slain.
Abi sen Helcurt oynama. <laughs> Yeni bir şey oynuyorum, tamam mı? Benim şey.
Team destroyed rampage.
Abi sen harita oynama. Direkt böyle yaz. Abi sen harita oynama. Abi sen, abi sen Lancelot oynama abi.
Request backup.
Galiba seni de harcadılar aslanım.
Launch attack. Initiate retreat. Launch attack. Our turret has been destroyed.
Oy Elif dodge'ladı ya. Kaçamam.
Killing spree.
Kaçarmışım lan.
Well played.
Nerede acaba bu herif? Gitmiş mi? Base atmayacağım. Bu Raptor Palas'ı çok iyi can yeniliyor. O yüzden hiç gerek yok. De yengeci aldılar.
Launch attack. Monster kill.
Tur çıkacağım. Şimdi stun'ı yiyecek. Kafasını şöyle vuracağım. Bir tur daha çıkacağım. Ayakkabıyı yine o kadar dırdır ettik. Gittik zırh ayakkabısı yaptık.
Lord resurrecting soon.
İşte ben de böyle bir insanım. Ne yaparsın?
Request backup. Our turret has been
Evet. Fantom yapacağız. Efendim. Gideceğiz. Buff'ımızı alacağız efendim.
Request backup.
Hayırlı olsun. Tanklara bak. Beşer defa ölmüşler. Oyundaki tankların sorunu ne biliyor musunuz? Kufralar oynamayı bilmiyor. Atlamayı, atlamaktan haberleri yok. Hyloslar kendilerini ölümsüz sanıyorlar. Groklar duvarın dibine geldiği zaman asla stun yemeyeceğim ve asla ölmeyeceğim sanıyorlar. Ondan sonra Lolitacılar yanındaki hasarı korumaktan bir haber oyun oynuyorlar.
Sen ölü bir insan evladısın kardeşim. Sen artık ölü bir insan evladı. Nereye atıyorsun lan? Tımbık. Al burayı. Niye dolaşıyorsunuz arkadaşlar? Lütfen ya. Lütfen bakın hata yapılıyor, tamam mı? Benim girdiğim şey fight'ta hata yapıyorum ama oyunsal hata kolay kolay yapmıyorum. Neden? Daha doğrusu niye? Aynı şey çıktı da. Karşıdan yapılan hatadan örnek vererek yapacağım. Valir'in burada ne işi var ya? Haritada görüş yok. Ben kasılmışım. dokuz K olmuşum. Adam geliyor burada açık kulesi yok. Hiçbir şey yok. Burada şey yapmaya geliyor ya. Kardeş öl. Öl kardeş. Adamsın kardeş. Adamsın kardeş. Lord'a girelim mi? Girmeyelim. Maç birazcık uzasın. Bak şu an bana sövüyorlar ha. Hakkınızı helal edin ama gelmeyeceğim. Sıkıntı yok, durun. Bu maç reisin ellerinde. Paranoid reis. Reis bu maçı halleder. Girmeyin arkadaşlar. Boş verin. Helcurt şey. Franco. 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 Bak. Sen bir sen bir ayrı ayrı oynuyorsun kardeş. Sen ne yapıyorsun? Sen de gel. Gel. Öl kardeşim. Allah sen büyük. Ya Rabbi. Hayır. Öldün mü? <laughs> Allah. Allah. Çık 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 çık. Can çalmam var. Güzel. Buff'ın, buff alınmıyor. Ben alırım bari ya. Silahın hiç buff'ta gözü yok. Sabahtan beri buff orada galiba. Ne zaman baksam buff burada duruyor. Onlar şu an şeye girmemi bekliyorlar orada. Girelim mi? Şu kritiğim de bitsin öyle gireceğim. Acele etmeyin. Karşıda ağır tank yok ya. O yüzden kimi girsem kesebilirim. O yüzden o yüzden o yüzden o yüzden o yüzden rahat takılıyorum. Sıkıntı olacağını pek sanmıyorum maçın.
Your team destroyed a turret. Legendary. Double kill. Legendary.
Peki kardeşim. Sizsiniz kardeşlerim. Sizsiniz kardeşlerim. Helcurt dünyalara bedeldir kardeşim. Helcurt'a yamuk yapmayacaksınız. Helcurt'a yamuk yapılmaz.
Initiate retreat.
Helal lan. Çok iyi kastığımız için. Yalnız iyi kasmışım harbiden. Dakika on üç, on üç buçuk K kasmışım. Sağlam farm olmuşum ha.
Aslında buraya gitmek mantıklı değildi de neyse. Bari ittik. X P'sini alalım. Evet, tank kardeşlerimiz satışlara devam ediyorlar Lord öncesinde. Evet. Açık arttırmayı veriyorum. iki bin pound. Hylos da ölür şimdi. Kardeşimiz de red buff çalıyor oradan. Evet kardeşim. Adamlar Lord'u kesiyorlardı. X-Borg'u. Evet, Franco kendi Nexus'una bir hook denemesi yapıyor. Ama olmuyor arkadaşlar. iki, üç mü geldi? üç gelmemiş. Bakın şimdi penta nedir, nasıl atılır? İzliyor musunuz? Şu üçte. Değil mi maç? Aa! <laughs> Bitmez. Biter mi? Hepsinin canı çok az. Çıkarlar büyük ihtimal. Yok lan, bitti bitti. Nereye bitmiyor? Aa, evet. Bu maç. Daha doğrusu bu oyun böyle. Her şeye gebe. Hayat gibi. Bakayım ne kadar hasar vermişim. Bir el daha ekleriz. Kısa olmasın. Evet. Emin Kaan kardeşimiz yüzde altı hasar vererek bir imkansızı başarıyor ve bronz alıyor Emin Kaan kardeşimiz. Kufracılar lütfen çimde oyun oynayın. Lütfen. Çimde durun, adamlara atlayın uygun pozisyon oluşturup. Yapacağınız tek ve en önemli şey bu olur. Diğer maça geçelim. Evet, o çok övdüğüm carry'i oynayayım dedim bir de. Biraz geç açtım videoyu. Şöyle az bir geri çıkalım. Karşının pikleri sıkıntılı. Kufra. Zilong olduğuna bakmayın. Zilong gece denizin kılıcıyla <laughs> beraber şu an biri vuruyor, biri vuruyor. Kötü bir çar değil yani. Normalde hani niye Zilong aldın ne falan muhabbeti döner ama Zilong gerçekten kötü değil. Char'lar kötü olsa bile metayı veya yeni itemler getirerek, işte baskın getirerek oyunu zaten değiştirdiler epey bir. Veya işte bir item geliyor, bir buff geliyor, oyunun düzeni bir anda tekrardan uçuyor gidiyor. Raptor Palası şu an mükemmel bir item. Red buff bütün oynanmaz char'ları oynatıyor Raptor Palası ile beraber. Hiç oynanmaz char'lar canavar gibi hasar çıkartıyor mesela. Öyle. Şu ayakkabıyı yapalım bir.
Sorry.
Enemy has been slain.
Hadi be.
Ally has been slain.
Öldün mü?
You have slain an enemy.
Hiç bakmadım ki. Ben niye şu an koltukta oturuyorum? Geç yatağına.
Sorry.
Mis gibi yat. Yeni kötü başladık maça.
Ally has been slain.
Sorun değil ama güzel. Keli güçlü çar. Bizi yarı yolda bırakmaz. Zilong musunuz oğlum? Bak bak nasıl koşuyor, nasıl koşuyor. Önce bir farmlayalım. Sakin. Buffsız şu an carry iyi değil. O yüzden buff'ı bir alalım önce. Buff'a kadar birazcık sakin kalalım. Bu arada ben red buff aldım mı? Red buff'ı bu çocuk mu aldı? Oğlum ben nasıl üç mid yapıyorum lan? Unuttum red buff'ı.
Turtle resurrecting soon.
Neyse bir dahakini kaçırmam. Sesli videolar beni harbi öldürüyor ya. Beynim iki iş aynı anda yapamıyor o konuda. Ya susacağım, haritaya bakacağım ya konuşacağım. Allah'a emanet oyun oynayacağız. Çek onu.
You have slain an enemy.
Çıkarım oradan.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
İlla atlayacak onu ya.
Sorry. Ally has been slain.
Sen de geç oradan. Sitesi nasıl duruyor ya?
Your team destroyed a turret.
Boşa saflaştır bastım. Keserim dedim. Katlettik çarı ya. Görüyorum görüyorum red buff'ı, kızmayın. Gideceğim alacağım şimdi. Kaplumbağayı da alabiliriz peşine.
Good game. Well played. Request backup.
Gel.
Request backup.
Gelme.
Enemy has been slain.
yedi slow'u, yedi slow'u, yedi slow'u.
You have slain an enemy. Attack the turtle.
Kuleler abicim, kuleler, kuleler, kuleler. Aylak aylak dolaşmayalım. Teşekkürler.
Ally has been slain. Good game. Your team destroyed a turret.
Al burayı. Karşının red buff'ı çıkacak bu arada. Biraz dolanalım mı burada? Şunu alalım.
Killing spree.
Al buraya. Yavrum şunu bozdurma. Al buraya, al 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 al. Gelemem.
Ally has been slain.
Kanka neden? Şunu önce bir alsak da biz de bir rahatlasak. Herkes rahatlasa.
Initiate retreat.
Ama bunun yeteneği de yok ha.
Enemy has been slain. Enemy killing spree. Sorry. Mega kill.
Ultisi var mı?
Well played.
Hayat size güzel harbi diyorum.
Shut down.
Hayat Paranoid'in maçında botla oynamak kadar kolay olsaydı keşke.
Your team destroyed a turret.
Ha kesin şunu ya. Yok mu ultimiz? Yok. Şunu tamamlayalım. Adam bot lane'i otoban yaptı. Kimsenin gittiği yok. Herkes top lane'de. Susadım ya. Lanetli miğferim mi var? Yok. Hemen şuraya alalım. Altın asa da bittikten sonra bayağı iyi hale geleceğim ama hemen üzerine e, kanat mı? Kanata gerek yok. Kemer çıkarız büyük ihtimal. Oo, geçemedim. İyi. Demek ki bota gitmemiz daha iyiymiş. Al buraya, al, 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 al. Tamam, minyonlar alır orayı. Boş ver.
You
Hey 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 hey.
double kill. Your team destroyed a turret.
Al kardeşim kaplumbağayı. Salın kardeşim kaplumbağayı, taşıyacağım. Taşıyacağım kardeşlerim.
Ally has slain the turtle.
Aldım kolsuz şampiyonunu. Şu metada A D C oynamak da ne bileyim. Şu metayı acilen değiştirmeleri lazım. Şu baskın itemlerini bir kaldırsalar da oyun bir rahatlasa ya.
Launch attack. An enemy has been slain.
Killing spree. Good game.
Ne haber lan Dracula? Keyifler yerinde mi kardeşim? Hayat sana güzel. Yaşıyorsun bu hayatı bot lane'de. Havalar nasıl orada? Buralar biraz parçalı bulutlu ama senin oralar güllük gülistanlık galiba. Şuraları bir temizleyelim. Fight'e gideriz şimdi. Tek koridorda farm var. Orada fightlamak çok mantıklı değil gibi. Buff çıkacak zaten.
Your team destroyed a turret.
Bufflarını alırız olmadı. Kardeşim, kardeşim yapıştırıyoruz. Hemen buff'ları alıyoruz. Nasıl ama? Kere alıyoruz, oyun taşıyoruz kardeşim. Meta'yı şeye benzetiyorum. Lancelot'un ilk geldiği günlere benzetiyorum. Char bir hasar çıkartıyordu. O kadar bozuktu ki. Oyun tarihinde gelmiş geçmiş en bozuk Char'dı galiba ilk geldiği anda. Harit de olabilir ama Lancelot çok kötüydü. O zamanlar çok Char da yoktu oyunda. Kardeşim sen adamsın ya. Nasıl dolaşıyor arkamda?
Lord resurrecting soon.
Ama biraz daha özgür iradeni kullanarak ön taraflarda dolaşıp hem görüş vermen hem de fight başlatmaya çalışman biraz daha iyi olur gibi ama yine de sağlık olsun, en azından benimle beraber oynuyorsun.
Wait.
Ana! Ne yaptı lan?
Mega kill.
Bu da öldü.
Enemy killing.
Hadi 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 hadi, hadi. Penta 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 penta.
Shut down. Triple kill.
Penta yok mu lan?
Your team destroyed a turret.
İlk defa iki, iki kuleden hasar yemeden geçtim buradan. Çok mutluyum şu an. Alamayız bunu da vururuz bayağı bir.
You destroyed a turret.
Adamım ya. Akai! Tank mısın sen kardeşim? Evet, ayva yemeyelim. Saflaştırımız da yok. Elim çarptı lan. <laughs> Çık çık. Kar. Uf. Yavrum bekle geliyorum. Gençler manyak mısınız? Çıkın fight mı atacağız orada bir de fa- bottaki farmı görmüyor musunuz?
Enemy has been slain.
<laughs> Bottaki farmın güzelliğine bakın. Yani şu farmlara karşı fight isteyen de ne bileyim.
Enemy has well played. Our turret good game.
Paranoid değildir yani o. Öyle biri varsa o paranoid değildir.
Ally has been slain.
Hep, bizimkilerin hepsini kesin. Hadi bakayım. Helcurt'a bak, adam oraya bırakmış da buff almaya aldı mı lan bari? O buff sana ananın sütü gibi helaldir lan. Helal olsun lan sana. Gel. Ama gel sen bir yaklaş. Kardeşim.
Godlike.
Athena mı yapacağız? Yo, Athena yapmayacağım. Niye Athena? Niye o itemi verdi ki bana? Çıkmak istemiyorum Athena.
Thank you.
Hasar istiyorum. Ama ne hasar lan? Lan hasarlar çok iyi. Zilong da yapıştırmaya başlar birazdan. Şu an Zilong'un bir atlaması benim yüzde otuz canımı falan alır. Adam hem fırtına yapmış hem Ignis'in kılıcı atmış. W'su düz vuruş etkisi gösterdiği için direkt tetikliyor ikisini de.
Attack the Lord.
Athena mı yapalım ya? Yo. Girelim mi buna? Yapalım lan, tamam. Abi çok karar veremiyorum. Hayatımda da böyleyim.
Enemy has been slain. An ally has slain Lord.
Neredesiniz?
Good game.
Kufra. Good game. Salsam mı acaba? Bitirmesek. Ah! Ensemi kaşırken sivilceyi kaldırdım. <laughs> Al burayı.
Wait for me.
Çekeceksin mi? Bitirmesem mi acaba, fight satsam mı? Bak dur, birine şimdi sattıracağım fight. Gençler internetim sıkıntılı galiba.
Unstable network.
Sıkıntılı demeyelim de şey olmasın. Tamam, bir kişi öldü mü?
Ally has been
Güzel. O da ölsün, gireceğim fight'a. Oğlum adam harbi bensiz girmiyor lan fight'a. Ya seni sevdim. Genç adam.
ally has been slain.
Şu bir.
Legendary.
Efendime söyleyeyim. Şunlar iki gelir mi? İki gelir mi?
Your team destroyed a turret.
Hop şu iki.
Destroyed a turret.
Şu üç.
Well played.
Ayıp ettin. Ayıp ettin. Niye böyle bir şey yaptın? Thunder?
Sorry.
Thunderman. Thunderman. Ah, eğlendim ya. Güzel maçlardı. Ay ay. Kaç puan olmuş? üç yüz seksen bir puanım olmuş. Çok ciddi alarak oynamadık ama yine az az uz da olsa bir şeyler yaptık, oynadık. dört, üç dört gündür hiç oynamıyorum gerçi. Sadece video için giriyorum yine ama biraz daha fazla oynayacağım. Ay. Böyle. Helcurt be kardeşim, bir de ilk pikten aldı. Normalde ikinci pikten alacaktım. Ben Helcurt'u. Adam ilk pikten Helcurt pick dedi. Arkadaşlar biraz metayı takip edin. Meta, metanın değişmesi için illa bir çarın güçsüzleşmesi gerekmiyor.
Ne bileyim, Helcurt güçlüdür. Karşıda üç mü üç mü de A D C yaparlar. Tamam mı? Alırlar düzgün pikleri. Bruno mesela bir anda meta'ya bir girer abi. Güç, güçlendiği için değil. Oynanmaya başladığı için. Halbuki o çar zaten normalde güçlü. Ama karşınızda görmediğiniz için diğer pikleri ezmek daha kolay oluyor. Bu sefer o çar meta'ya girince otomatik olarak senin çarın metadan düşüyor. İlla buff yemesine veya nerf yemesine gerek yok. Yani Kaja'da, Kaja'ya hiçbir nerf gelmedi. Hiçbir buff gelmedi. Bir ay önce ne kimse banlıyordu ne kimse alıyordu. Kaja şu an ya ban ya da kesin alınıyor yani. Başka bir seçeneği yok. Hiçbir boş geçme ihtimali yok. Jav da öyle. Jav da, Jav da buff yemedi ama şu an ana picklerden birisi ya banyo ya alınıyor. O yüzden şu an mesela Hanzo banlamayın. Bilmiyorum alt liglerde neler dönüyor ama Hanzo banlanmaz. Helcurt banlanmaz. Durdurabilirsiniz. Durdurulmayacak kadar güçlü değiller. Öyle. Fazla da dırdır etmeyelim. Bakalım küfür falan dönmüş mü? Yok. Evet, seviyeli ufak bir üç beş mesajlık tartışma dönmüş. Bugünkü videoda böyle olsun. Yetiştirebilirsem bir de Maroni'ye bir tane tank atalım. Akay'a atmak istiyorum. Aslında elimde bir tane Akay'ı maçı var. İkinciyi de eklersem atmış olurum. Oraya da bakabilirsiniz. Oraya da video atıyorum ara ara. Öyle. Başka diyeceğim bir şey, ee, şey var. Bu çok önemli abi. Kulaklarınızı dört açın dinleyin. Videoya beğeni atın. <laughs> Bir de videoya beğeni atın. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize de çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.